Patatesspor Belgeseli. Bir gün Instagram'da geziniyordum ve bir şeyler yapmak istiyordum. Daha önceden beri takip ettiğim Magalar Spor adlı takımın bir gönderisi önüme çıktı. İşte benim de o an kafamda şimşekler çaktı. Kendi takımımı kuracaktım. Hemen kafamda küçük bir plan yaptım. Takımımın diğer sayfalardan daha çok öne çıkması için farklı bir şeyler yapmam gerekiyordu. Daha kaliteli, daha düzgün bir sayfa oluşturmalıydım ve bunu sürekli devam ettirmeliydim. Kaliteli olması için maçları P E S yirmi birden oynamalıydım. O zamanlar Instagram'da P E S veya FIFA'dan takım kuran sayfalar yoktu, yani bu işte bir ilke imza atmış olacaktım. Uzun uğraşlar sonucu formalar ve logoyu hazırladım. Geriye takımı oyuna aktarıp oyuncuları takıma yerleştirmek kalmıştı. Takımın daha çok dikkat çekmesi için kadroya troll oyuncular aldım. Sinan Engin, Ankara Messi ve Carl Johnson gibi oyuncular.
Oh shit. Here we go again.
Artık her şey hazırdı, geriye kalan sadece Instagram'da paylaşım yapmaktı. Takımımız birinci sezonu tamamladığında ilk Süper Lig ve ilk Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşamıştı. Birinci sezonu tamamladıktan sonra dikkat çekici fikirler düşünmeye başladım. Daha sonra takımdaki oyuncuları takipçilerden oluşturmaya karar verdim. Hemen duyuru yaptım. Yaklaşık iki saat sonra D M kutum bir sürü oyuncu olma isteğiyle dolmuştu. Böylelikle ikinci sezonda sadece takipçilerden oluşan bir takım kurmuştum. Daha sonra bu takipçilerle samimi olmaya başladık ve grup kurduk. Daha sonra bu grup yönetim kurulu olacaktı. İkinci sezonun sonunda takımımız yine Süper Lig ve Türkiye Kupası şampiyonu olmuştu. Üçüncü sezonda ise takımı tamamen gerçek oyunculardan oluşturmaya karar verdim. Geçen sezonki oyuncularımız ile iyice kaynaşmıştık. Hepimiz birbirimizin dostu olmuştuk. O yüzden onları bir kenara atmak istemedim. Eski oyuncularımız yönetim kurulu üyesi oldu ve yönetim kuruluna dışarıdan üye almamaya karar verdik. Üçüncü sezonda takımda teknik direktörlük koltuğuna yönetim kurulu üyelerimizden Umut'u getirmeye karar verdim. Kendisinin bir teknik direktör hesabı vardı. Siz onu Kilian Suarez adıyla tanıyorsunuz. Yaklaşık bir ay sonra başkanlık seçimi yapmaya karar verdim ve yönetim kurulundan Rüzgar ve Vatan adaylığını koydu. Vatan oylamayı kazandığı gibi hocamız Kilian Suarez'i takımdan kovdu çünkü önceden beri atışıyorlardı. Takımdan kovduktan kısa süre sonra taraftar baskısı ile Kilian Suarez yönetim kuruluna geri döndü. Üçüncü sezon Premier Lig'de oynamıştık ve ligi üçüncü bitirip Şampiyonlar Ligi finalinde penaltılarda kupayı maalesef kaybettik.
Dördüncü sezonda takımda köklü değişimler yaptık ve muhteşem bir kadro oluşturduk. Takım şampiyonluğa hazırdı. Her şey tam güzel ilerleyecekken hocamız Kylian Suarez kişisel sorunları nedeniyle teknik direktörlüğe ara vermeye karar verdi. Hemen ardından Cristiano Messi ile anlaşmaya vardık. Kendisi şu anda aktif olarak takımımızda görev almakta. Bütün bu olaylar yaşanırken sayfamız büyük bir gelişim gösterdi ve şu anda neredeyse dört bin takipçiye ulaştık. Sizler olmasaydınız bütün bunlar yaşanmayabilirdi. Sizlere çok teşekkür ediyor ve patatesimizin birinci yılını coşkuyla kutluyorum.